Anadolu Üniversitesi aday işlemleri sistemine giriyoruz. E-posta adresimiz ve şifremizle giriş yapıyoruz. Şu an girişi yaptık. Tamam. Şimdi buradan tamamlanan başvurularım var. Alt kısımda. Bu tiki işaretliyoruz. Sınava git. Sonra sınav giriş belgesi. Şimdi sınav giriş belgesini aç. Buraya tıkladığımızda arkadaşlar benim sınav giriş belgem çıktı. Ben bunu buradan indiriyorum. İster renkli çıkarın, ister siyah beyaz sınava gireceksiniz. Renkli veya siyah beyaz olması bir anlam ifade etmiyor arkadaşlar. Sınavda herkese başarılar.